Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlere çok faydalı ve uyurken bile yağ yaktıracak, gerçekten bunu ciddi olarak söylüyorum, uyurken bile yağ yaktıracak bir yoğurt küründen bahsetmek istiyorum. Çok basit. Şöyle bir kasemizin içerisine yarım kase kadar yoğurdumuzu koyuyoruz. Tek bir malzeme ile içerisine bir çay kaşığı tarçınımızı ekliyoruz. Tarçınlı yoğurt ile gece boyu yağ yakacaksınız sevgili arkadaşlarım. Kabızlık, şişkinlik, gaz, hazımsızlık e, gidecek. Hem tarçın e, zaten biliyorsunuz yağ yaktırma özelliği var. Yoğurt da bağırsakları çalıştırıyor sevgili arkadaşlarım. İkisinin karışımı özellikle e, gece yemeniz gerekiyor. Gece yatmadan yoğurtlu tarçını yerseniz gece boyunca yağ yakarsınız sevgili arkadaşlarım. E, gerçekten bunu denemenizi istiyorum. Çünkü zayıflamak istiyorsanız, kabızlık probleminiz var ise bu çok basit görünen ama çok etkili olan yoğurt kürünü deneyin sevgili arkadaşlarım. Ayrıca sağlık açısından da çok etkili. Kemikleri güçlendiriyor. Kan şekerini dengeliyor sevgili arkadaşlarım. Ee, biliyorsunuz tarçın özellikle diyabete iyi geliyor. Bunun gibi birçok şeye de faydası olan bu yoğurt tarçın karışımını gece yatmadan en az bir ay gece yatmadan tüketirseniz gece boyunca yağ yakarsınız. Bir ayın sonunda da mum gibi erirsiniz sevgili arkadaşlarım. Söylemesi benden, denemesi sizden. Hadi bu akşamdan başlayalım.